Bu lavaş, bu yaprak istek üzerine, bu da Diyarbakır köy örgüsü.
Şöyle yaprak,
Hangisi talep ederseniz sulu bir de tamam, sendeyiz.
her türlü örgü peyniri.
Peynirimizi anlatabilir misin?
Şimdi abicim bu peynirimiz az tuzlu, günübirlik yapılan e, ağırlığı inek olan karışık peynirimiz.
Evet. Tamam.
Çermik bölgesinden, evet, Çermik bölgesinden gelen peynirimiz.
Keçi inek değil mi?
Şöyle gördüğünüz gibi bu örgü tam yağlı peynir.
Tamam.
Gördüğünüz gibi.
Yağı almamış, doğal, neyse o şekilde.
Kesinlikle, kesinlikle doğal el yapımı, hiç makine olayı yok bunda.
Tamam.
Şöyle aynı aynı hamurun şöyle isteyene yaprak haline gönderiyoruz gördüğünüz gibi.
İsteyene. Evet.
Kırılmaz yani, şöyle tel tel açılan peynir. Fabrika ürünleriyle karıştırılması gördüğünüz gibi şöyle açılıyor.
Tamam.
Aynı hamurun bir de şöyle yuvarlak lavaş dediğimiz peynir var. Gördüğünüz gibi.
Evet.
Katlan yani. Ne yaparsanız yapın bu kırılmaz yani.
Evet.
Az tuzludur. Bunları böyle dilim
Şey.